kendi canlarına kıyıyorlar. İnsana zarar veren, çocuğa zarar veren, kadına zarar veren, karşılıklı öldürmeler, mafyalar. Ya ülkede her gün işte İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya her gün açıklıyor. Şu kadar insan yakaladık, bu kadar insan yakaladık. Artık cezaevlerini bile aldığını düşünmüyorum ben. Ya geldiğinden beri göreve yaklaşık 15-16 aydır herhalde yani 100 binden fazla insan yakaladı bunlar. Nerede bunlar? Salındı mı? İçeride mi? Her gün yakalanıyor bir de. Mafya çökertildi. Yok o mafya gitti, bu mafya gitti. Her gün, her gün, her gün, her gün, her gün, her gün. Ama yenileri pıtrak gibi büyüyebiliyor. İşte bakın Cuma'dan beri yaşanan olaylar, dün ekranda da verdim. O kadar vahim bir durumdayız ki Cuma günü o sokak ortasında Beyoğlu'nda tacize uğrayan kadının haberini verdim. Daha sonra işte bir genç çıktı 19 yaşında. Semih Çelik diye iki kızı öldürdü, katletti. O da ayrı bir psikopat, ayrı bir yapı. Daha sonra işte ülkede sevgilisini öldürenler, eşini öldürenler, intihar edenler, yaşamına kıyanlar. Yani ya kişi kendini öldürüyor, canına kıyıyor ya da birilerini öldürüyor. Yani o kadar ruh halimiz bozuk ki ve o iç güvenliğimiz de bozuk ki sokakta bile doğru dürüst yürüyemiyoruz. Veya birisi bir şey yaptığında acaba saldıracak mı, saldırmayacak mı, kavga edecek mi, etmeyecek mi? Bunun hesabı içerisindeyiz. İlk sıraya tabii ki ekonomik sıkıntıyı koyuyorum. Ve insanların bu ekonomik sıkıntılardan kaynaklandığını düşünüyorum psikolojik bozukluğunu. Ardından da hiçbir şeyi koruyamıyoruz. Yani hudut namustur dedik, sınırlarımızı koruyamıyoruz, namusumuzu deldirdik. Vatandaşın, bireyin güvenliği anayasa tarafından güvence altına alınmış, vatandaşımızı koruyamıyoruz, çocuğumuzu koruyamıyoruz, gencimizi koruyamıyoruz, kadınımızı, erkeğimizi koruyamıyoruz. Çünkü yasalar bile buna, yani ne kadar modern yasalar olursa olsun, Adalet Bakanı'nın geçmişte söylediği bir sözdü, o yasaların uygulanamadığını görüyoruz. Çünkü yasalar keyfi olarak bizde çıkarılıyor. Al işte bak, ceza infaz bundan 2020 yılında biliyorsunuz ceza infaz yasası değişti. Hatta buna Çakıcı yasası da dendi. Ve o 2020 yılının Nisan'ında çıktı. Bildiğim kadarıyla Mayıs ayı gibi işte Alaaddin Çakıcı gibi, Kürşat Yılmaz gibi isimler de serbest kaldı. Ama onlarla birlikte binlerce uyuşturucu müptelası olan, binlerce gaspa katılmış, hırsızlığa katılmış, not aldım buraya, saldırı yapan, taciz yapan, hırsızlık yapan, tecavüz yapan insan da bu sürü de dışarıya bırakıldı. Neydi o 2020 yılında çıkartılan yasa? Cezanızın bitmesine 3 yıl varsa sizi tahliye ediyoruz. Sizi serbest bırakıyoruz. Bu yasa Devlet Bahçeli'nin isteğiyle, ki netti o zamanlar için, Devlet Bahçeli'nin isteğiyle Alaaddin Çakıcı'nın kurtarılması veya cezaevinden çıkması yönündeydi. İşte siz keyfi, kişiye özel yasa çıkardığınız anda sistemi bozuyorsunuz. Ve sistem bozulduğunda tamam, belki siyaseten yapmanız gereken o diyeti AK Parti olarak MHP'ye ödüyorsunuz. İstediği kişileri, kişi veya kişileri çıkartıyorsunuz ama onun dışında katilleri de çıkartıyorsunuz. Uyuşturucu müptelalarını da çıkartıyorsunuz. Tecavüzcüleri de çıkartıyorsunuz dışarıya. Çünkü cezaevlerinde bir de ıslah etme yok bizde. Adam cezaevine giriyor, gücü varsa çıkıyor, gücü yoksa içeride başkaları tarafından besleniyor. He? Ne dedin? Ha, belki de tecrübelenerek, içeriden tecrübelenerek çıkıyor belki de. Çünkü içeride bakılıyor adamlar mafya tarafından. Öyle bir eli yağda bir eli bağlı. Çıktıktan sonra da zaten devletin ıslah etme gibi bir düşüncesi yok cezaevinde. Çıkıyor, suç işlemeye devam ediyor. Ekonomik koşullarda bozuk. Çalışıp asgari ücretle mi çalışacak bu adam? Veya bir fabrikaya mı gidecek? Sabıkası var. Nasıl alınacak? Adama nasıl güveneceksin? Aç da kalmayacağım ben diyor. Kalmamam gerekir diyor. Ayakta durmam gerekiyor. En iyi yaptığım şey nedir? Tecavüz etmek, saldırmak, hırsızlık yapmak, gasp yapmak, tacizde bulunmak, öldürmek, tetikçilik yapmak. Öyle diyor, paramı alırım, ben de yaşantıma devam ederim. Ta ki bir daha yakalanana kadar. Şimdi o 2020 yılında çıkartılan kişiye özel yasa ülkenin sistemini bak nasıl buldu. Adalet Bakanı şimdi çıkmış yeniden infaz yasasını değiştirmeliyiz diyor veya diline dolamaya başladı. Yeniden gözden geçirmeliyiz diyor. Hatta iyi hal indirimini diyor devam etsin mi etmesin mi bunu da tartışmalıyız diyor. Ondan sonra toplumu suçtan korumalıyız diyor. Ve yeni bir infaz düzenlemesi önümüzdeki günlerde tekrar bizim karşımıza gelebilir. Ya 2020 yılında bozmuşsunuz bunu. Milyonlarca, binlerce katili, osunu busunu, mafyacısını dışarı bırakmışsınız. Şimdi biz bunun sonuçlarını yaşıyoruz. Ekonomi de bozuk ve her gün ayrı ayrı olaylar yaşıyoruz.